Merhaba arkadaşlar, ben Arda Akyol. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki Ramazan bayramı, o, orucu bitirdik. Ramazan, Ramazan bayramındayız. Herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Bana, bana abone olanların, abone olmayanların, izleyenlerin, izlemeyenlerin, like atanların, atmayanların, herkesin, tüm Diyarbakır'ın, tüm Türkiye'nin Ramazan bayramı kutlu olsun diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar üstümü ben size böyle bir üstümü göstereyim şimdi ayna karşısında. Arkadaşlar şeyimi puanlayın. Üzerimi puanlayın. Yorumlara onun üzerinden kaç verirsiniz? Herkesin tekrardan Ramazan bayramı kutlu olsun yine diyorum. Hatırlatayım. Yarın video gelecek arkadaşlar. Herkesin bayramı bayramı kutlu olsun. Hayırlı Ramazan bayramları, nice bayramlara diyorum. Kanal arkadaşlar en sonki attım. Arkadaşımla zaten mesaj atıyor. O gidip ona like atın. Abone olun kanalıma. yirmi bir abone, dört abone kaldı arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler dört kişi daha abone olursa yirmi beş abone olacağız. Ne olur abone olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.